Amaç video ama bak, amaç video başlattım. Adamlar anama sövmeye başladı.
Tamam o zaman sen iki ve bir at geliyor.
Ananı mı? Ne yapıyorlar? Yakup?
Oğlum videoda izliyor ya adam. Bekle iki dakika.
Ha, tamam geliyorum.
Oha, mamiyi piç ettiler la.
Tamam bekle geliyorum ben.
Ben ne yapıyorum kanka?
Ne yaptın kanka? Geldim.
Oğlum nasıl festana basıyor öyle ya? Gel gel gel. Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Budala.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk. Çabuk gel, çabuk gel.
R yedi Kappo. Tiamo bayağıdır video atmıyormuş.
A- Artık anama sövmeler başladı kanka video atmadığım için. Bu da biraz benim gururuma dokundu yani. Oy adam iyi vurdu ha.
Oo sen bunu geçemediysen.
Adam fena kanka. <laughs> Lan beni vuracak. Helal lan.
Ente ente.
Çok iyi, çok iyi. Gayet güzel. Heh, bize böyleleri lazım. Kanka çıkamadık ama aldık ha, aldık aldık.
Sıkıntı yok.
Kes hadi. Çok iyisin he.
Ha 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 ha, aynen aynen.
He. <clears throat> Vallahi adamlar haklı kanka, video girmiyoruz ki oyuna doğru düzgün. Geçmişsin kardeşim adamı.
Geçti geçti.
Adam dört T'de atmış.
Tamam tamam sıkıntı yok sıkıntı yok. Şimdi on T L açar. Hiç kapatma istiyorsan.
<laughs> Ben de diyorum ki iki T'de de niye yarıya geldik kanka? <laughs>
Ready Capon ya, sıkıntı yok hadi.
Adam lag oldu biraz.
Videoyu kapatmadın inşallah.
Sen kapatmadın diye kapatmadım ama istiyorsan kapatayım ya.
Ha iyi, güzel güzel.
Güzel mi?
Adamlar sövüyor sonra kanka, sana gerek yok yani. Video atmıyorsun ki kanka. Ben de abonelikten çıktım vardı video atmayın diye.
Beyler abone sayımız düşmüş bu arada. Ben en son iki bin abone özel video çekmişim ama iki bin aboneden düşmüşüz. Olmaz yani böyle. Haklılar oğlum adamlar. Video çekmesek niye abone olsunlar ki? Sıkıntı yok. Kanka yeni başlasak ne olur videoyu ya. Baksana bunlar. Oo. Vay mamim benim ya.
Kestim mi? Ve bir de geçersin herhalde.
Bak ya. Heh.
Helal helal. Çok iyi oynuyor.
Çok iyisin. Çok iyisin.
Oy oy P S'lere bak.
Atamıyoruz ki kardeşim ya. Klavye de değişik zaten.
Alıştın ama ya.
Apex Pro ya. Güzel.
Çok iyisin.
Şu an çok iyisin kardeşim ya.
Bitirmişsin.
<laughs>
Baksana.
Aldın mı?
Sana bak. Vay Mugo bize top.
Oğlum uzaktan yedik ya biraz. Yine uzaktan attı. Ah be.
Ah lan.
Ah be. Ah be yakındı. Sen tutarsın ya iki be. Ben seni tanıyorum. Sen tanıdığın bir kardeşime benziyorsun yani. Ah be.
Ah.
<laughs> Yakındı be.
Çok mu yakındı peki?
Yakındı yakındı da yani ucundan kaçtı böyle, öyle söyleyeyim sana.
Attım mı go.
Çok iyisin. Delirdi. Alayım ben istiyorsan. Alamadık lan. Oğlum nasıl vurdu lan? Yakın, çok yakın. Güzel.
Tut onu da, çok güzelsin. Çok iyi, ben şu topu alayım bir.
Helal.
Ah bir de çıkabilsem.
<laughs> Helal helal.
Ah be.
On numara oynuyorsun ha King.
<laughs>
ikiye bir atarsın diye saldım da.
Attım attım, sıkıntı yok. Ama nereden stun atıyorlar kanka ya?
Biraz lag var.
Çok iyisin. At bir tane stun. Diğeri nerede oğlum? <laughs> Kardeşim top da salıyor ya. Aslan kardeşim eyvallah.
Ayıp ediyorsun ha.
Video çekene saygı mı?
Aynen öyle.
Ye- Gitti gittik lazere gittik galiba. Oğlum var ya.
Helal helal. Nasıl yaptın lan onu?
Söylemem işte.
Oyuncu koltuğu mu?
Oyuncu koltuğunun faydası bilmiyor mu kanka?
<laughs>
Kötü çıktık ama aldık yine. Çok iyisin. Kanka adamı kes kanka.
Oy.
<laughs> Oy.
Helal helal. Sen de olmadan nasıl kazanıyor?
Adam sana geldi kanka direkt. İkisi de mid. Çok iyisin. Bravo işte bu. Oğlum yetişemedik lan.
Oo.
Kısaya gitseydim. Sen biraz geç dedin. Sen lazer mi dedin?
Bir dahakine geç.
Yani sen bir geç düş ya istiyorsan.
Oğlum ne oluyor lan? <clears throat> Adam tutuyormuş lan sen az daha.
Oldu. Yok ya. Şans verdim de. İnandı biraz.
Kanka iyi, güzel maçtı. Baya iyiydi.
Güzel güzel. Elinize sağlık.
<laughs> Elinize sağlık. Vallahi daha yeni biri anamıza sövdü kanka. O yüzden çekiyoruz yani bu videoyu. Hatta
Harbi anana sövdüler de.
Discord chatinde sıkıntılı bir şey var mı göstersek ne olur acaba ya? Dur Discord chat'i değil de şöyle. Oyuna girdim daha yeni.
Farkını çağırmış ya.
Oyuna girdim bak adam bize video at yarram. Nerede bu videolar? Sikeceğim az kaldı. Boşa mı takip ediyoruz falan dedi. Kardeşimiz ayıp olmasın diye video çektik. Buradan da kendisine selam olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.